Arkadaşlar merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar yirmi dört Ağustos haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Aslan Burcu'ndayım. Ay burcu, Güneş burcu ve yükselen burcu Aslan olan arkadaşlarım, sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Bakalım yirmi dört Ağustos haftasında sizleri bekleyen enerjiler nelermiş? Evet. Arkadaşlar bu hafta yoğunluk olarak mahkemeyle ilgili, evrakla ilgili, dosyayla ilgili bir takım işleriniz olabilir ve bu işler sizi biraz zorluğa itiyor olarak görünüyor. Ee, ya da üstesinden tabii ki gelebileceğiniz bir durum ama e, şu anda siz e, bu mahkeme durumuyla ilgili zor aşamalar yaşabilece- yaşayabileceğinizi düşünerek e, biraz kendinizi geri çekmişsiniz. Hayattan, eğlenceden ya da işte mutluluktan biraz kendinizi geri çekmişsiniz olarak görüyorum arkadaşlar. Ee, sevgili Aslan burçları, e, evet biraz kızgınlık sizde üsttedir, biraz ön plandadır ama e, yapmak istediğiniz şey, başarmak istediğiniz durum ya da mahkemeyle ilgili sonuç e, başarıyla kazanılacak. Evet, zor mu olacak? Zor olacak. Belki sizden bir takım maddiyat da bu sebeplerden dolayı bu hafta çıkacak ve maddiyatta da biraz zorlanacaksınız olarak görüyorum. Bundan dolayı arkadaşlar hani böyle dışarıya çok da fazla bir sevgi, bir eğlenme, bir güler yüz gösterecek gibi bir enerjiye sahip olamayacaksınız maalesef. Bakalım aklınızdaki kişinin durumu ne olacak? Siz bu mahkeme durumlarıyla ilgilenirken. Arkadaşlar aklınızdaki kişi de biraz kaçmak istiyor. Buralardan uzaklaşmak, buralardan kaçmak, belki de sizden uzaklaşmak istiyor. Bir yurt dışına gidiş gibi bir durumu söz konusu. Yurt dışına gitmek istiyor, yer değiştirmek istiyor, enerjiyi değiştirmek istiyor. Çünkü onda da bir kırgınlık, kızgınlık var. Özellikle kolektif çoğunluğunda Aslan Burcu'nda bu hafta boşanmalar sanki bir üst planda gibi görünüyor enerji olarak sevgili arkadaşlar. Ve bununla ilgili maddiyatta da zorlanacaksınız. Bununla ilgili aklınızdaki kişiyle de bir savaş, sanki böyle bir verme durumu var. İkiniz arasında da böyle bir savaş söz konusu arkadaşlar. E, ve ne olursa olsun Bunun tabii ki üstesinden gelmek istiyorsunuz. Ee, üstesinden gelmeyi başarmak istiyorsunuz. Çünkü sizin anlam veremediğiniz konular, anlam veremediğiniz durumlar da söz konusu olarak görünüyor burada. Ee, ve e, aklınızdaki kişinin de e, baktığım zaman onda da sadece bir kaçış görüyorum arkadaşlar. Enerji kartlarınıza baktığımda da aranıza giren bir düşmanlık söz konusu, dış eksenlerden gelen e, huzursuzluklar, e, siz kendinizi eli kolu bağlı hissediyorsunuz ve boşanma bu ay, işte bu hafta e, sizde çok yoğunluk olarak veriyor sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım. Çünkü aklınızdaki, hayatınızdaki kişi ya da mahkemeyle ilgili durumu yaşadığınız e, konuyla ilgili aklınızdaki kişide de bir sabır var. Sabır enerjisi, sabır işletiyor. Ama sonuç nereye varır bunu bilmiyor arkadaşlar. Öyle yoğun bir kararsızlık içerisindeki işin içinden çıkamıyor. Sizin eliniz kolunuz bağlı. Dışarıdan, dış etkenlerden size gelen müdahaleler bu hafta çok yoğunluklu olacak ve aklınızdaki kişinin kararsızlıkları da çok fazla olacak olarak görünüyor sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım. Peki bakalım ben ne yapmalıyım kısmında kartlarınız size ne diyecek? Arkadaşlar kartlarınız size diyor ki sen değişmelisin, bir değişim, bir dönüşüme e, uğramalısın. Çünkü eğer ki şu olduğun, şu içe kapanık, hayata küskün olduğun bu halinden çıkmazsan ve e, bu dönüşümü yaşamazsan kendi kendini, ruhunu, enerjini canlı canlı öldürürsün diyor kartlarınız size. Ama kendini yenilersen, dönüşümü başarırsan, bir şekilde güçlenmeyi, şifalandırılmayı, belki meditasyonla, belki duayla, belki birinden aldığınız destekle ve hatta bu kadar dışarı etkenlerin e, size müdahale etmesinin karşılığında bir üçüncü göz istiyorum. Serap, ben bir farkındalık istiyorum. Ben haftamın, ayımın, ömrümün güzel geçmesini istiyorum. Bununla ilgili beni yönlendir derseniz danışmanlık da size tavsiye ediyorum ben bu hafta için yoğunlukla Aslan Burcu arkadaşlarıma. E, çünkü önünüzü görebileceğiniz bir takım bir şeyler var ama siz kendinizi o kadar çok kapatmışsınız ki hiçbir şekilde önünüzü göremiyorsunuz. Ve ben ne yapmalıyım kısmında kartlarınız size diyor ki arkadaşlar, aslında o başını bir kaldırsan, aslında kendini şöyle bir değiştirip değiştirmeyi, o dönüşümü bir başarsan sen zaten her şeyin üstesinden gelebilecek durumdasın. Sadece karşıya bakmalısın, sadece önünü görmelisin diyor size kartlarınız. Peki bakalım iş, meslek, kariyer kartlarımız sizlere ne diyecek?
Arkadaşlar zaten şu e, duygusal ve mahkemeyle ilgili durumunuzdan dolayı sizde bir yıkıklık tabii ki söz konusu. O sizi maddi olarak da sarsacak, sarsacak bu hafta arkadaşlar. Ve tabii ki bu işinize de yansıyacak. Çünkü belki birinden bir borç alabilirsiniz bu hafta ya da bir kredi başvurusunda bulunabilirsiniz. Ee, bir şeylerin üstesinden gelmem için benim yüklü bir desteğe ihtiyacım var dediğiniz bir hafta olacak. Ve bununla ilgili yoğun bir şekilde destek istiyorsunuz, destek bekliyorsunuz arkadaşlar. Bu desteği tam olarak alabilir miyim Serap dediğiniz zaman tabii ki kolektif olarak e, açılım yapılıyor ama yine de e, birçoğunuzda da başarı söz konusu olacak sevgili arkadaşlarım. Ve tabii ki bakalım melekler size mesaj olarak neler söyleyecekler. Aşk kartımız. Evet. Sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım. Su dokuzlusuyla mavi destemiz size diyor ki dileklerin gerçekleşiyor, endişeler yok oluyor, hayat sevgisi. Arkadaşlar endişeleri yok etmek adına muhakkak ki hayatı biraz sevmeyi başarmanız gerekiyor. Ve bakalım kartımı da alamadım. Bakalım melek mesajımız size ne diyecek? Yaşamında temizlik yapma zamanı. Seni düzensizliğe iten veya alanını dağıtan her şeyden kurtul. Senden alan ancak sana geri vermeyen kişilerin de serbest bırakılması gerekiyor. Bu durumla ilişkisi olan bilge, içgörülü, şefkatli, harika bir mizah anlayışı olan sen veya bir başkası var. Bu kişi pek çok yaşam tecrübesi aktarıyor. Arkadaşlar insanlardan fikir almanız gerekiyor. Bakın melek mesajınız da bunu size söylüyor. Çünkü gerçekten önünüzü görmekte çok zorlanacağınız bir hafta Aslan Burcu sizleri bekliyor arkadaşlar. Ve maalesef aşk kartınızda ayrılık diyor. Ama tabii ki bazı şeylerin bitişi diğer güzelliklerin başlangıcıdır. Bunu da hiçbir zaman unutmayalım. Ve şurada bir parantez daha açmak istiyorum. Kolektife yapılan bir enerji açılımı birebir sizlere uymayabilir arkadaşlar. Siz size uyan kısımları alıyorsunuz. Her zaman bu burç enerjisi, enerjisinde de olsa bu şekilde. Uymayanları evrene gönderiyorsunuz. <clears throat> Ama kolektifin enerji yüksekliği Aslan Burcu olarak bu hafta bu şekilde ki kartlarımız bize bunları söylüyor.
Ve aşk kartınız diyor ki bu ayrılık hayrına olacak. Sana yaşam dersi verecek. Enerjisi biten ilişkilerde ayrılık olur. Her ayrılık sonrasında yeni enerjileri çağırır. Bittiyse sevin. Yeni bir aşk gelecek. Üzülme sakın. Ruh eşin bir yerlerde seni bekliyor dedi aşk kartınız size. Sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım, yirmi dört haftası adına enerjileriniz bu şekilde. Arkadaşlar benden bireysel danışmanlık isterseniz videomun altında numaram yazıyor. WhatsApp hattına randevunuzu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.